Merhabalar tekrar. Canlı yayındayız. Esin Övet ve Ebru Şancı Öztürk'te.
Merhaba Güner, selam.
Merhaba.
Fotoğrafları ya da hani müzeye gitme şansınız oldu mu? Gördünüz mü?
Ben Avrupa yakasında olduğum için çok uzun süredir müzeyi ziyaret etme şansım olmadı. Ama sosyal medyadan zaten fotoğrafları görmüştüm. Dün de sizin arkadaşınız yapımcı herhalde gönderdi.
Evet. Haber müdürümüz Asiye Hanım gönderdi size.
Biraz evet.
Evet.
Gördüm.
İlk görür görmez ki tepkini merak ediyorum Güner. Yani biz şok olduk mesela. Dalga mı geçiyorlar falan dedik yani. Benim tepkim öyleydi. Senin için daha çok daha bizden çok daha önemli bir şey bu. Sen ne hissettin görür görmez?
Yani çok özensiz buldum tabii ki. Biraz da şey düşünüyorum. Tabii ki bizdeki bir müzede özellikle Hababam sınıfı gibi eski güzel günleri ve nostaljik şeyleri anlatan bir müzede hani tutup bir Madame Tussauds kalitesi aramıyoruz tabii. Yani o kadarı mümkün değil. Biraz da fazla plastik durur diye düşünüyorum. Ama hani bu kadar da benzemezini nasıl becerdiler hayret ettim. Yani birazcık hani naif olabilir, birazcık ne bileyim boyutları birebir olmayabilir, tutmayabilir. Hafif ufak tefek kusurlar bir sempati bile kazandırabilir diye düşünüyorum. Ama o sempati falan bir yana sevimsiz olmuş ve babamla da ilgisi yok. Hele hani Halit abinin de orada bir kafası.
Evet.
Sahneyi hatırlayıp da hani ne olduğunu düşünene kadar alakayı kuramıyorsunuz. Çok çok <laughs> şey alakasız kalmış.
Öncesinde acaba hani sizden bir onay alındı mı? Son hali budur Güner Hanım, hani böyle biz bunları sergileyeceğiz diye bir izin alındı mı sizden Güner Hanım?
Hayır alınmadı ama bildiğim kadarıyla böyle şeyler yapımcıdan alınıyor. Yani bizim neticede orada Münir Özkul olarak konmuyor. Mahmut Hoca karakteri olarak konduğu için hani çok fazla söz hakkımız olduğunu sanmıyorum.
Evet, evet.
Zaten telif haklarında da yaşadığımız en büyük sorun bu.
Hı hı.
Hani oyuncuların pek bir komşu haklardan ancak yararlanabiliyoruz. Bazı şeyler üzerinde çok fazla söz hakkı olmuyor. Ama hani daha sevimli olabilirdi ya da hani açıldığında bize haber verebilirlerdi.
Maalesef.
Değil mi? Yani o zaman biz de açılışta bulunurduk.
Evet tabii. Verilmedi mi?
Efendime söyleyeyim. Hem o gün daha güzel olurdu hem de ufak tefek hataları da onlara çaktırmadan söyleme şansımız olurdu. Belki düzeltirlerdi ama böyle bir şey tabii ki olmuyor. Hani kafalarına göre yapıyorlar, yapıyorlar. <laughs> Evet.
Maalesef siz de herhalde hani Bunları lütfen değiştirelim gibi bir şey deme şansınız da olmadı anladığımız kadarıyla.
Yok, tabii ki olmadı. Zaten hani mesela hani hediyelik eşyalara baktığınız zaman işte kitap ayraçları olsun, işte buzdolabı süsleri olsun, bardak altları olsun, tişörtler olsun.
Hı hı.
Yani halka mal olmuş figürler oldukları için hiç imtina etmeden her şeyi alıp dilediklerince kullanıyorlar.
Kullanabiliyorlar, evet.
Tabii ki halka mal olmuş insanlar ve figürler bunlar ama hani biz de dış kapının mandalı değiliz. Birazcık bir şey en azından fikir beyan etme şansımız olmalı değil mi? Ama olmuyor işte.
Kesinlikle olmalı. Siz zaten birinci derecede hani
Birinci derece yakını olarak.
evet, evet.
Ben mesela gitsem kıyafetler şimdi o kadar aşina ki artık <laughs> herhalde sayısız kez izledik bu filmleri.
Tabii ki, tabii ki.
Kıyafetten Hababam sınıfına giderim. Yani orada hiçbir Hababam sınıfı ibaresi olmasa, hiçbir şey yazmasa, hiçbir şey.
Evet, hiç aklınıza gelmez.
Direkt derim ki acaba hani Mahmut Hoca'yı mı anlatmaya çalışıyorlar derim. Mesela Halit Akakçı gerçekten aklıma gelmez yani.
Akçatepe.
Yok canım.
Akçatepe, yani Hababam sınıfı aklıma gelmez.
Yani zaten soba da sobaya benzemiyor.
Evet.
Hani oraya gerçek bir sevimli soba koy, değil mi? Yani
Evet. <clears throat>
Bu ne alaka derim yani.
yok öyle bir şey.
Korku filmi sahnesi gibi bu. Sanki korku müzesi gibi daha çok.
Yani şunu söyleyeyim, Kel Mahmut kel bile değil. <laughs>
Ha yani doğru söylüyorsun. Hayır, korku filmi müzesi gibi daha çok.
Evet.
Doğru. Çok iyi tespitti. Çok doğru.
Evet, öyle işte.
Evet, evet maalesef. Peki
Yani umarım gelen tepkilerden birazcık şey yaparlar, azıcık çeki düzen verirler diye ümit ediyorum.
Peki siz de kendi
Daha fazlasını...
aranızda hiç haberleştiniz mi? Bu konuyu konuştunuz mu? Yazıştınız mı birileriyle?
Hayır, ben zaten 2 gün oldu göreli. Evvelki gün görmüştüm. Ondan sonra hani günlük koşuşturmaca içinde aklımdan çıktı gitti ve dün de siz tekrar dikkatimi çektiniz. Hani Ebru da zaten genellikle İstanbul dışında yaşadığı için Bodrum'da o da.
evet, evet.
Yani çok fazla bir teşviki mesaimiz olamıyor.
Evet, evet.
Ancak maalesef cenazeden cenazeye haberleşiyoruz. Öyle bir bu pandemi herkesi birbirinden uzağa savurdu attı. Hani çok haberleşemedik de.
Biz sizden sonra da evet, evet Ebru Hanım'ı arayacağız.
Ama o benden daha hassas bu tür konularda.
Güner Hanım çok teşekkür ediyoruz yayınımıza
Evet.
Çok
Ben teşekkür
katıldığınız için, sağ olun.
teşekkürler.
ederim hassasiyetiniz için.
Ne demek, görevimiz, sağ olun.
Siz sağ olun. İyi seneler.
İyi günler, iyi günler, sağ olun. Gerçekten Kel Mahmut kel bile değil diyor yani Güner Özkul.
Doğru.
Daha ne desin kızı.
Vallahi şey, Amerika'da böyle korku müzeleri oluyor. Çocuklar girince korkutuyorlar ya daha çok hani.
Mahmut Hoca'nın kıyafetinden acaba mı diyorsun? Halit Akçatepe hiç yok. Yani orada kim bu kafa?
Gerçek.
Niye bu kafa? Niçin bu kafa?
Hayır, soba gerçekten gerçek olabilirmiş. Hani onu bile balmumdan mı yapmışlar?
Bir de hani yaramazlık yaparsanız sizi sobaya atarım der gibi.
Alo. Ebru Hanım merhabalar. Timuçin Güner ben, teve2 Magazin Masası'nda canlı yayındayız. Esin Övet ve Ebru Şancı Öztürk'te. Uygunsanız sesinizi açabilir miyiz? Tamam, sağ olun.
Tekrar merhaba Ebru Hanım. Canlı yayındayız.
Merhaba, iyi yayınlar.
Sağ olun, çok teşekkür ederiz. Herhalde siz de gördünüz bu heykelleri.
Evet.
Ne düşünüyorsunuz?
Şimdi buraya Hababam Sınıfı Müzesi demek aslında yanlış bir tanımlama oluyor bence. Buraya Hababam Sınıfı adı kullanılarak yapılan kukla zombiler mekanı demek daha doğru olacak.
Ah, ah.
Yani müze demek diğer Türkiye'de ve dünyada yer alan çok değerli müzelere bir saygısızlık olur. Çünkü oralar mirasın korunduğu yerlerdir. Müze adını verebilmek için arkasında büyük bir çalışma, inceleme, araştırma yatması, ne bileyim sosyolojik, bilimsel, eğitsel çalışmalar yapılmış olması gerekir. Yani müzelerin amacı nedir? Kültürel devamlılığı sağlayıp eğitmek, duyarlılığı oluşturup gelecek nesillere aktarmaya çalışmaktır. Burası müze diye ad verilen bu yerin ne böyle bir niyeti ne de böyle bir duyarlılığı var. Tam bir hayal kırıklığı burası.
Tam bir hayal kırıklığı oldu sizin için. Daha öncesinde görmüş müydünüz yoksa sosyal medyada gündeme gelince mi görebildiniz siz de Ebru Hanım?
Tabii sosyal medyada gündeme gelince gördüm. Ben İstanbul'dan dışında yaşadığım için sürekli pandemiden dolayı evet gelemiyorum.
Evet, Güner Hanım da söyledi Bodrum. Hı hı.
Yani bu heykel diye adlandıran şeylerin gerçekle hiçbir alakası yok. Bunları yapan bir heykeltıraş falan olamaz. Bunları yapanlar hiç mi profesyonel yardım almadılar? Hiç mi bir bilir kişiden kritik görmediler? Yani normal akademiden mezun bir kişi rahatlıkla yapabilirdi. Yani ben ressamım, eşim ressam ve heykeltıraş. Sürekli sanatla iç içeyiz. Görsel sanatlardan biz de çok iyi anlıyoruz. Burada ne oran oran ne suret diye bir durum söz konusu. Yani gerçekten şunu söyleyebilirim. Ucuzluğun, boş vermişliğin, beceriksizliğin, zevksizliğin, kültürsüzlüğün, yani hepsinin bir arada olduğu bir durumdur bu.
Ve saygısızlık. Yani herhangi bir üniversite öğrencisine gidip rica etselerdi bile zevkle
Zevkle yaparlardı.
Yani akademiden mezun olan bir kişi bunu rahatlıkla yapar.
yaparlardı. Akademi
Yani gerçekten insanın inanası gelmiyor.
Maalesef öyle.
gerçekten gelmiyor. Çok çok çok
Haklısınız. Çok haklısınız.
Yani aynı bilim adamları gibi tiyatro, sinema sanatçıları, sahne sanatçıları da tarihe adlarını yazdırırlar ve toplumlar o değerlerle gurur duyarlar.
haklısınız.
Gurur duydukları için de onların anısına güzel mekanlar hazırlarlar. Yani yurt dışı müzelerinde, örneğin Madame Tussauds Müzesi'nde bir tane yanlış göremezsiniz. Büyük bir titizlikle, özenle yapılmıştır, düzenlenmiştir. Yani 4 tane kartonla, 5-6 tane resimle bir kaide yapıp üzerine uyduruk bir alçı koymakla müze olmuyor.
Benim elimde babamla ilgili giysiler, objeler, kitaplar, yazılar, resimler var. Yani müze denildiği zaman bu tip objeler de değerlendirilebilir. Cam fanuslar içerisinde görsellik sağlanabilir. Bu da onlara olan saygıyı, sevgiyi göstermek demektir. Yani böyle bir müze, bu müze değil zaten. Dediğim gibi burası kukla zombiler mekanı.
Korku tüneli.
Korku tüneli, evet.
Gerçekten korku.
Maalesef öyle.
Bugün
Büyük bir ayıp.
bu hatalarından hemen dönmeleri
İnşallah daha inşallah.
İçin çağrıda yapalım.
biz gerçekten
Yani benim söyleyeceğim son söz olarak size, sanatçı dünyada kolay yetişmiyor. Hele Türkiye'de hiç kolay yetişmiyor. Hele babam gibi ömrünün 75 senesini sanata adayan ve ülkesinin kalbine gömülmüş bir sanatçı çok az yetişiyor. 80 milyona mal olmuş bir Halit Akçatepe, bir Münir Özkul bir daha gelmeyecek. Onlar Türkiye'nin büyük ustaları. Ve bu Hababam sınıfı efsanesine bir kult olmuş Türk klasiğine yapılan çok çok büyük bir ayıp, büyük bir saygısızlıktır. O yüzden esefle kınıyorum.
Çok teşekkür ediyoruz yayınımıza bağlandığınız için Ebru Hanım. Sağ olun.
Ben teşekkür ederim.
Çok sağ olun.
Teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz.
Hoşça kalın.
Sağ olun.
Bir de Ebru Hanım'la eşinin de ilgi alanı yani heykeltıraş yani bir de bilen bari danışın.
Evet, heykeltıraşmış eşi.
Bu arada gerçekten izliyorlarsa bağlanabilirler.
Tabii.
Kim karar verdi? Bunun onayını kim yaptı?
Hadi biri yaptı sonra biri bunu görüp nasıl okeyledi?
Neden yaptı? Ne olur anlatın yani neden ve lütfen hemen vazgeçin bu durumdan.